Dünyanın ilk web sitesi hangisidir? 6 Ağustos 1991'de İngiliz bilgisayar bilimcisi Tim Berners-Lee, İsviçre'deki dev parçacık fiziği laboratuvarı CERN'de çalışırken ilk web sitesini yayınladı. Berners-Lee, CERN'de çalışırken binlerce araştırmacının projelerini ve bilgisayar sistemlerini takip etmenin ne kadar zor olduğunu gözlemledi. Mart 1989'da Berners-Lee, CERN'deki yöneticilere internete bağlı farklı bilgisayardaki belgeleri birbirine bağlamak için hipermetin kullanan bir bilgi yönetim sistemi önerisi sundu ama teklif ilk başta kabul edilmedi. 1990'ın sonuna gelindiğinde Berners-Lee, Steve Jobs tarafından tasarlanmış bir Next bilgisayarını kullanarak web sayfaları oluşturmak için köprü metni işaretleme dili de dahil olmak üzere webin temelini oluşturan temel teknolojileri geliştirdi. Webin internette halka açık bir hizmet olarak başlangıcı Berners-Lee'nin ilk web sitesini yayınlamasıyla 6 Ağustos 1991'de gerçekleşti. CERN'de Berners-Lee'nin Next bilgisayarında barındırılan sitenin URL'si ise info.cern.ch idi.